Küçük istasyonlar. Nedense küçük istasyonların hali insana hep hüzün verir. Tek başına unutulmuş gibi ağaç, toprak ve demir. Cam arkasında solgun yüzlü bir kadın mahzun gözlerle bakar çekilir. Nedense küçük istasyonlar bana buruk yalnızlıkları tanıttırır. Gurbeti acı acı çalar kampana, kavruk ağaç, kara vagon, gökte yıldız yalnızdır. Hüznüyle, kederiyle baş başa yorgun, yanından yöresinden renkler sapsarı, terk edilmiş hatıralar gibidir ara istasyonların külü rengi binaları. Ara istasyonları kederli, küskün, çevresinin kederini yansıtır. Gecenin ayasında gelip geçen trenler insanın yüreğini biraz olsun ısıtır. Çok zaman ölümü düşündürür insana küçük istasyonların hali. Garip yolcuları titrer, öksürür. Telgraf tellerinde kuşlar misali.